Herkese günaydın.
Günaydın.
Geyiklere burada öğretmişler. Boynunu büküp selam veriyorlar. Sonra senden yemek bekliyorlar. Çok güzel bir yer olmuş. Buradaki taşların olduğu yer rahiplerin ders verdiği bölünmüş. Şu an arkeolojik kazılar devam ediyormuş. Erken gelince park çok sakin. Burası cennet gibi, gerçekten çok güzel. Geyikler de serbestçe buralarda dolaşıyorlar. Onları çok fazla sevmiyoruz ama. Kendilerini sevdirmeyi sevmiyorlar. Güzel bir görüntü. Şimdi biz de geyik krakerlerinden aldık. Bunları, bunlarla geyikleri besleyeceğiz. Şuradaki çiçekleri çok sevdiklerini fark ettik. Bunlar da yere dökülmüş. Bunlardan birkaç tane verince bayağı delirdiler. Şimdi bunları toplayıp götürüyoruz. Kraker almaya falan gerek yok. Biz bir tane aldık ama sonra bunlardan vereceğiz. Geyikleri beslerken bir tanesi beni kovalayıp popomu ısırdı. <laughs> Çok fena, bazısı çok arsız, bazısı çok tatlı, çok sakin. Vallahi belli olmuyor sağları solları.
Şimdi bu kurabiyeden biz de deneyeceğiz. Çok merak ettik tadını.
Yoklukta gider.
Krakeri yedikten sonra, önce değil ama hani sonra e, içinde ne var diye bakalım dedik. Şimdi ChatGPT'ye sordum ben. Okuyorum oradan. E, Shika senbei deniyor bunlara. Pirinç kepeği ve buğdaydan yapılıyormuş. E, şeker veya baharat içermezmiş. Zaten tatsız tuzsuz dedim ya, diyet yemeği gibiydi. E, ayrıca bunları saran bantlar var. E, onu da çekmiştim. Bunlar da selüloz, selülozdan üretiliyormuş ve mürekkebi soya fasulyesindenmiş. O yüzden onları da yediklerinde sindirimlerine herhangi bir sıkıntı yaşatmıyormuş. Zaten az önce bizim verirken kağıt da gitti. Onu da yedi. Ama bir sıkıntı oluşturmuyormuş. Yani doğal, insan da yiyebilir. <laughs> Aa, arsız. En fazla bir kere boyun eğerim diyor.
Pek anlayamaz. Mantığı kavrayamaz.
<laughs> Daha bu yeni burada galiba.
Şimdi Todaiji Tapınağı'na geldik. Burası sekizinci yüzyılda inşa ediliyor. Sonrasında bir yangında, savaş sırasında yangında yanıyor. bin yedi yüz yılında tekrardan inşa ediliyor. İçinde bir Buda heykeli var. Burası dünyadaki en büyük ahşap yapılardan biri. İçinde Great Buddha heykeli var. Giriş ücreti sekiz yüz yen. Kokufuji Temple'a geldik. Ee, ama hem tadilatı almışlar, ee, bir de üstüne paralı e, birkaç bölmesi var girişi. Pago-, pagoda kısmını kapatmışlar. Ee, burası orijinali yedinci yüzyılda bulunuyor. Yaklaşık beş kere burası, burası yanıyor. altı yüz yıl önce tekrardan inşa ediliyor burası. Pagoda, yani şuradaki şu an tadilatta olan kısım, e, Nara City'yi temsil ediyor. Geleneksel ve kültürel hazineye ev sahipliği yapan bir müze haline gelmiş. Şimdi Kasuga Taisha Tapınağı'na geldik. Bu tapınağa giden yol üzerinde iki bin tane, e, taştan bu şekilde fenerler var. Bu fenerler arasından yürüyerek tapınağa doğru ilerliyoruz. Nara'daki bütün tapınaklar paralı. Hep yedi yüz sekiz yüz yen. O yüzden biz de girmemeye tercih ediyoruz yani. dört beş tane tapınak var. Hepsine o kadar para verirsen yandın. Tapınağın ücretli olmaması lazım ya. Bilemedim. Peki bu geyikler burada neden bu kadar popüler? Efsaneye göre zamanında tapınak sahibi bir aile. Ee, ah, ah, köpeğe saldırdı geyik.
Aa, bak.
<laughs> Neyse, efsaneye göre bir tane aile burada Tanrı'yı çağırıyor. Tanrı da buraya beyaz bir geyikle geliyor. O günden itibaren burada geyikler Tanrı'nın habercisi olarak biliniyor ve korunuyor. Saat dokuz buçuk on gibi turlar gelmeye başladığı için şu an kalabalıklaştı artık. Ben bu yana şimdi bırakıyorum. Ee, en popülerden, yani en güzelinden e, en az popülere doğru sıralama yapacağım kendimce. Ee, size de öyle bir bilgi olsun. Burada toplamda altı tane popüler tapınak var. Biz dördünü gezdik ama e, hep böyle bir yere kadar veya en girişinde ücret talep ediyorlar. O yüzden hep kapısından geri döndük. Artık o ikisini de gezmemeye karar verdik. Yani burada geyikler popüler. Biraz daha onlarla vakit geçirip eve döneceğiz.
Burada kraker almayın. Böyle şeyler yiyorlar. Yapraktır, çiçektir. İşte bu yere düşen çiçekler var böyle. Onları verince onları da yiyorlar. Çok hoşlarına gidiyor. Bir kraker iki yüz yen zaten.
Bak,
Tercih size kalmış.
elli liraya denk geliyor. Ama çiçekleri de çok severek yiyorlar yani. Onları da çok beğendiler. Bizim Nara gezimiz bu kadar. Saat dokuzdan sonra, dokuz buçuktan sonra bayağı kalabalıklaşmaya başladı. onda artık bayağı kalabalıktı. Biz o yüzden erkenden gelip yine bire kadar bitirdik gezeceğimiz yerleri. Şimdi bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Beğeni, abone unutmayın.